Eğlenceli değil ki. Başka bir şey olsun bence. He?
<laughs>
Başka bir şey olsun.
Başlatmıştım.
Bir şey olmaz.
Tamam. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yataktan son çıkar oynayacağız bu. Tebrikler. Erzaklarımız burada. Sevgi resim yapıyor.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ressamlığını göster bakayım.
Biraz kötü oldu ama.
Bok gibi.
Aynen.
Üçgen kafa yapmış.
Saç bu arada.
Üçgen saç mı olurmuş ya? Erzaklarımızı gösterelim. Bende üzüm var.
Ver bana. Ben göstereyim.
Su. Bir de tutamaç var. Bilmiyorum ne yapacağım. Böyle sevginin bundanları var. Arkada görmediğim daha çok bir şey var. Onun.
Bu var. Böyle.
Sevginin not defterini çaldım. Onlar bir bokuma yaramayacak ki.
Bir şey olmaz.
Bak. Ne yaptın lan?
<laughs>
Tekmelerim ha. Evet arkadaşlar.
İyi de Poyraz onu ver bana ya.
Se Sevginin bir tane erzağını çaldım. Burada bir tane challenge'ımız var. İlk alan Galata'yı kazanıyor.
<laughs>
Ee, ama bu challenge dediğinde başlıyor.
İyi de Poyraz ben de gözükmem gerekiyor. <laughs>
Evet, gösterdik. Challenge! Aldım, galeta da benim. Sen bunu mu alacaktın? Tam da yine de galetam olacaktı benim. Yine aç kalmayacaktım.
Oh.
Allah'ım! Sen beni ya Rabbim. <clears throat> Çok şanslı. Alamadı enayi. <laughs> Suyumu da düşürdü. Lan!
Hayır sandalye.
Tekmelerim lan.
Sandalye. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Valizi aldım. Ama oyuncak valiz. Özel ihtiyaçlarımı koyacağım. Mesela üzüm.
Allah!
Yemek.
Yemek. Şu sandalyeyi alacağım.
Ya da hadi acıyorum ya. Acıdım lan. Hadi. Belki ressam olacağım, ben engel oldum. Oğlum. İyi misiniz?
Buradaki şeyi alacağım.
İyi misiniz? Lan. Neyse al. Hadi acıdım. Arkadaşlar.
Ay! <laughs> Arkadaşlar gel tam.
Galeta aldı. Neyse bende zaten çoğunlukla var burada. Bunun içinde.
Ya. Ya şey ver.
Ne yeni?
Ya defterimi.
Kalem ne?
Defterimi.
Oğlum orada ya gerizekalı. Bak.
Gerizekalı.
Tamam verdim. Sen de benden bir şey alma.
Sen benden alıyor.
Ben bir kere aldım. Geri de verdim. <laughs> Bir şey olmaz.
Videodayız.
Susadım.
Bu arada bunu açacağım ha.
Biliyorum. Hmm.
Arkadaşlar resim nasıl oluyor?
Yeşil su. Ne yapıyorsun lan? Valizime göz dikti.
<laughs> Göz gitti.
Arkadaşlar bana göz dikti. Görüşürüz.
Kırıldı. Kırıldı. Aman Ya ama ya haksızlık var. Haksızlık. Ya ne yapıyorsun ya?
Yes.
Ya.
Bir şey yok.
Bir şey yok arkadaşlar.
Bir şey yok. Burası olmadı sevgi. Sevginin suyu gitti.
Ama nasıl alacağım?
Ha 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 ha. Sevgisi sus kaldı arkadaşlar.
Nasıl geldi
Oha. Hayır bu sayılmaz lan, yere değecekti.
Yo hayır.
Yere değmesi lazım, doğru. Arkadaşlar ya yine kazanamadık.
Buradan bir şey istediğim bir şey alabilirim.
Kalemini aldım. Aa. Yanlış yere düştü.
Hayır bir şey almak yok. Bir şey almak yok ama Poyraz.
Bir tane mandalina aldım. Hakkını helal et.
Ne var anlamak etmiyorum.
Hakkını helal et.
Etmiyorum. Poyraz ama sen benden alıyorsun. Ver ya, ben senden hiçbir şey almadım.
Oğlum bir parça ver lan bari, canım çekti.
<laughs> Sen bana veriyor musun?
Tam vereyim. Oğlum susadım lan, su içmemem lazım.
Allah!
Suyum azaldı lan.
Oyun oynayacağız.
Azaldı oğlum.
Bakın bu oyunu oynayacağız.
Bir şey diyeceğim, ben acıkmaya da başlarım. Onları yememem lazım. Çok az çünkü yemeğim.
Kalemim
Birazcık yiyeceğim ya. Çok açım.
Aa, parmağımı kıstım.
Değmedim yere.
Hı hı. Yiyeceğiniz mi? Oğlum. Afiyet olsun.
Kendime parkur yaptım. Ay Allah.
Aa, susamlı. Alın.
Başım ağrıdı, istiyorum bir tane ya.
Üzüm mü?
Galeta.
Oğlum sende var ya.
Bu da o kareli.
Nereli? Nereli?
Kareli.
Aha. Ha.
Ben biraz uyuyacağım. Başım çok ağrıyor. Ne dokundum?
Al.
Hayır. Ben biraz...
Kendisi bilir.
Ne yapıyor? <laughs> Beni mi uyutuyor? Arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Saçım darmadağın olmuş bu arada.
Saçını toplasana.
Toplayacağım ya zaten. Mendili verdim geline. Kara kara yok.
Şarkının ağzına attı.
<laughs> Benim de canım galeta çekti ya. Allah. Bunu iyi bari.
Ye. Ben sana verdim, yemedim. Oğlum üstünde fosfosla.
Şunlar.
Garip çocuk değerlenecek.
Ne diyeceğim ya?
Ben tespirimi aldım.
Keşke şurada olsaydı da.
Ne? Hmm.
<laughs> Arkadaşlar düştünüz, iyi misiniz?
Niye benim yatağıma atıyorsun lan? Ah, dişimin kenarına kaldı.
<laughs> Tek severim ha. Üzüm istiyorsan birazcık veririm.
Yok ya, üzüm istemiyorum. Galeta istiyorum.
Ah. Aç ağzını, uçak geliyor, uçak geliyor.
Çok teşekkür ederim sana. En iyi kuzensin.
<laughs> Hmm. Bak, eğer bunu çekmeye çalışırsan kapak açık, valla tabak yer tuzla buz olur. Sonra kim iddia edeceksen? Ha ha ha.
Hmm, arkadaşlar.
Ödülümü Sevgi'ye takdim ediyorum.
Ya teşekkürler.
Sevgi, üstündeki lastiği versene bana.
Bana ateş açarsın.
Ha?
Bana fırlatırsın.
Hayır oğlum. Fırlatmayacağım. Ver. Ver.
Hayır,
Hayır. İlk ayağımın da değmesi lazım.
Hmm. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Çok önemli. Kanala şuradan abone olup şuradan da like atar mısınız? Rica ediyorum sizden. Kanala abone olup like atın. Bu kadardı.
Aa, kendimi vurdum.
Zor bir şey değil. Tek tıklayacaksınız ikisine. Aboneye tıklayacaksınız. Beğeniye tıklayacaksınız. O kadar.
Bitti. Hem de hepsi beleş. Bedava şeyden daha güzel ne var?
Oha, kıl var içinde. Kıl değil de mi o?
Kıl.
Şu ne şu? Arkadaşlar şu anda video çok güzel geçiyor ama benim <sighs> ben kazanmam gerekiyor.
Susalım.
<laughs> Oğlum lastik nereye gitti abi? Lastik yok. Lastik, lastiği Backrooms'a yolladım.
Arkadaşlar, resmim nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Onda kaç?
On üzerinden beş.
İyi. Arkadaşlar benim çok uykum var.
Uyudu bu.
<laughs>
Vuramadı.
Vurdum ya. Ama ben cidden uyuyacağım ya, başım çok ağrıyor.
Tamam. Uyumuyor.
<laughs> Yapma.
Aa, aa. Uyumuyor arkadaşlar, yalan yapıyor.
Ömer bana bir şey olmasın. Evet arkadaşlar, siz de yiyin. Nasıl tadı?
Çok iyi, çok iyi, bal gibi.
Ben de açım ama hiçbir şey yesim yok. Ben mandalina getirdim, onu yemek istiyorum.
Lan bakmayın.
<laughs> Düştü! Düştü!
Hayır, tek ayağım değdi.
<laughs> Değdi.
Arkadaşlar ayaklarım yere değmiyor.
Ama ayak, tek ayaklar değmemesi gerekiyor ki. Her yer, işte her yerin değmesi gerekiyor.
Tam işte. İşte.
Her yerin, yani her yer değebilir yataktan sonra çıkanda. YouTuber'sın ama hala daha bunu bilmiyorsun.
Yo, ayaklarımın da değmesi lazım. Her yerim değmesi lazım.
Her yerin değdi zaten.
Sadece kıçım değdi.
Hmm. Ben de biraz mandalina yiyeceğim.
Arkadaşlar oyuncak için yarışıyor.
Ne?
Oyuncak için yapıyor.
Galeta.
İyi misiniz? Ben de yiyeceğim.
İki duble geçti. Direksiyon bende. Let's go be.
Karnım gurulduyor ya.
Oha!
Vallahi billahi gurulduyor.
Arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyoruz. Mandalina mı yiyorum?
Bir tane versene lan. Ben sana galet, ben sana galeta verdim. Alın arkadaşlar, siz de tadına bakın. Çok iyi mi? Tamam, ben de yiyeceğim. Au.
Cidden bu arada bu mandalina çok güzel. Al. Ne vereyim dur.
Diğerindeyim. Hiçbir yerim bir yere değmedi.
Al.
Heh, ver. <laughs> Bu neymiş lan?
Don.
Sevgi senin mi? Ne?
Ercan.
Hangisi be kısmı?
Arkadaşlar size eğer beş bin like gelirse yani beş bin like gelirse PlayStation oynama videosu çekeceğiz. Değil mi Poyraz?
Evet.
Yani sizle birlikte PlayStation oynayacağız. Bizim evde <laughs> ne var içinde onun? Duman çıktı.
İçinde bok mu var lan bunun? Arkadaşlar bir dakika çalkalıyorum, bakın siz de. Çok da kötü kokuyor.
Ay, <laughs> duman çıkıyor. <laughs>
Keşke maske de alsaydım ya. Allah kahretsin, o ne ya? Burnumun direği bozuldu ama. Tamam baba geçti.
Açma.
Başka bir şey yok. Bu ne ya?
Ben de bilmiyorum ki. Açma Poyraz, ne olursun. Açma. Arkadaşlar, arkadaşlara doğru açsana. Ya yapma. Hamur bu. Hamur.
Sevginin beyzine yolladım. Ne?
Hamur bu.
Ama
Iy!
Ay yere döküldü üzüm. Poyraz seni söylerim. Hamur mu?
Arkadaşlar Sevgi orada cinnet geçirecek.
Poyraz böyle yaparsan bak giderim. Ne yapıyorsun?
Açıldı mı lan?
Bilmem. Hadi yatak değiştirelim.
Açılmamış.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar burnumun direği bozuldu. O ne?
Benim de bu arada o ne ya? Ay hala da kokuyor.
Poyraz! Hemen kapıyı açın çabuk.
Arkadaşlar yere geldik. Birazcık gecikme vardı. Ee, teyzem bana kapıyı açma gibi bir görev verdi. O yüzden geciktim. Özür dilerim.
Benim de halam oluyor.
Hmm, yemeklerimi aldım arkadaşlar, gördünüz mü?
Almadım. Ha?
Yemeğimden eksilmiş.
Ben almadım lan. Poyraz yapma Poyraz.
Git.
Ayıp, ayıp, hayır, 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 yardım edin. Hayır, hayır. Aa, iyi çünkü.
Gel, gel.
Poyraz çok fena. Poyraz git.
Hadi lan in.
Poyraz tamam ineceğim, ineceğim, ineceğim tamam ineceğim.
Hadi kaybet, kaybet.
Tamam, tamam, tamam. Hayır. Hayır inmiyorum. Tamam, tamam ineceğim, ineceğim. Kazandım. Hayır.
Kazandım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ne oluyor? Her tarafı her tarafı katmışsınız. Yakarım canınızı bak.
Evet arkadaşlar, kazanan Poyraz oldu tabii ki. Beni ilk girdiği için hile yaptı.
Ama yine de kazandım.
Aynen. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bizimle kalın. <laughs>
Görüşürüz. Görüşürüz.